Lütfen dağılın. Dağılın. Dağılmadığınız takdirde müdahale edeceğiz. Diclekent Bulvarı üzerindeki gruba sesleniyorum, polis konuşuyor. Şu an yapmış olduğunuz eylem yasa dışıdır. Dağılmadığınız takdirde müdahale edeceğim. Görevli polis arkadaşlara sesleniyorum. Uygun mesafeye geçin, müdahale pozisyonu alıyoruz.
Evet ya.
Al grubu. Al. Bayanlar gel. Gel. Al. Al. Sakin. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sakin. Sakin. Al arkadaşlar. Al grubu al.
Öğretmeniz ulan öğretmeniz! Ben elli yaşındayım ulan! Bırak!
Evet. Polis arkadaşlar grubu getirin buraya. Tamam, kollayın getir arkadaşlar.
Abla buraya, buraya al abla, buraya al. Buraya al.
Direnmesin. Direnmesin. Hayır. Hadi. Direnmesin. Tamam ben getir onları. Getir. Getir al onları. Al. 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 Al.
Direne direne
Al şunu. Al şunu. Hey! Tutun şunu, kapat ağzını.
Hadi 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 hadi.
Tamam. Arkadaşlar bir saniye. Tamam bekle. Tamam. Al şuradan. Alın.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar tamam, böyle kalın. Burada kalın arkadaşlar. Kaldırımdan aldım. Gerekçe göster ya. Vardık ya sarı. Tamam hocam göstereceğiz. Salih hocam.
Arkadaşlarımız kaldırımdan sabit duruyor. Terk eder misin lütfen? Gel kardeş gel. Yoksa gözaltına. Alın şunu. Alın şunu. Alın şunu. Alın şunu.
Evet, kitleye sesleniyorum. Bu bölgeyi lütfen terk edin. Bu bölgeyi terk edin. Kanunsuz eyleminize devam etmeyin. Çevrede bulunan insanlara zarar veriyorsunuz. Lütfen bu bölgeyi terk edin. Evet. Kitleye sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylemi kanunsuz olduğunu defaten ikaz edin. Yapmış olduğunuz kanunsuz eylem Diyarbakır'a ve çevrede bulunan insanlarımıza da zarar veriyor. Lütfen bu bölgeyi terk edin. Demokratik kurallar, demokratik hayat için geçerli. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Son kez ikaz ediyorum. Yapmış olduğunuz protesto eylemlerine müdahale edeceğiz.
Biraz önce görüştüm.